Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. BİM Market'teyim yine. Yine BİM Market'e şahane çiçekler gelmiş. En sevilen çiçeklerden olan kalanşolar gelmiş bu hafta arkadaşlar. Şöyle boyutları da gayet büyük. Bakın Queen markasının yine.
Koridorda bağırdı bağırdı.
Şöyle bu tarafta da diğer renkleri var.
Ben de arayanlarla
Çoğu tomurcukta.
işte kurdum.
Çok sağlıklı, çok da güzel görünüyorlar. Fiyatları da altmış lira arkadaşlar kalanşoların. Bunlar da geçen haftalardan kalan salon çiçekleri. Almak isteyen arkadaşlara duyurulur arkadaşlar. Salon bitkilerinin fiyatı da altta yüz liraydı. Onu göstermeyi unutmuşum. Şöyle bir alt rafta da yapay çiçekler var. Çiçek bakamıyorum diyenler bunlardan edinebilir arkadaşlar. Onların fiyatı da yetmiş lira.
Hatta bugün Raşit Bey sordu. İndirimi bitti abi onun.
Evet arkadaşlar, başka bir BİM şubesindeyiz. Bakın oraya da yine aynı şekilde kalanşolar gelmiş. Boyutları, fiyatları aynı ama farklı renklerde olabilir tabii ki. Bakın şöyle pudra rengi şahane. Çoğu tomurcukta. Bunlar da gayet sağlıklı, gayet güzeller. İnşallah en kısa zamanda yeni sahiplerini bulurlar. Kurumadan, çürümeden, solmadan satılırlar inşallah arkadaşlar.
Deniyorlar ya. Böyle şey kurutulmuş hali.
Bugün ardardına market gezilerimiz devam ediyor arkadaşlar. Şimdi de TEDİ'deyim. TEDİ'ye yine yılbaşı çiçekleri gelmiş. Birkaç haftadır üst üste yılbaşı çiçekleri geliyor. Ağırlıklı yılbaşı çiçeği geliyor TEDİ'ye. Bakın gayet güzel, gayet sağlıklılar. Boyutları da e, BİM'dekinden çok çok daha büyük. Fiyatları da aynı arkadaşlar. seksen lira bu güzellerin fiyatları da. Bakın renkler şahane. Şöyle genelde alayım. Bunlar da geçen haftalardan kalan salon çiçekleri.
Fiyatlar da tabloda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada da yapay çiçekleri yapıştırılmış maalesef. Minik kaktüsler var. Şöyle burada da açelyalar var arkadaşlar. Onların fiyatı da yılbaşı çiçekleri gibi seksen lira. Tekrardan evime hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Sizleri yılbaşı çiçeğimle karşılıyorum. Bakar mısınız ne güzel açtı. Yılbaşı çiçeklerinin tam zamanı. Adından da anlaşıldığı gibi e, yılbaşında açıyorlar. Benim bu güzel kızım da maşallah çok güzel açmaya başladı artık. Bakın üzerinde bir sürü çiçeği var. Yaklaşık dört yıllık e, bu güzellik dört yaşında. Bakın bir taraftan bir sürü çiçeği var. Bir taraftan da hala tomurcuk vermeye devam ediyor. Böyle canlı bir pembe rengi var. Yılbaşı çiçeklerini çok seviyorum arkadaşlar. Nazsız, niyazsız, sorunsuz, bakımı kolay çiçeklerden. O yüzden böyle dört tane rengini edindim. Bu yıl iki rengini daha aldım. Bir somon rengi almıştım. Onu sizlere gösterdim. Bir de böyle sarı ya da turuncu olduğunu düşündüğüm bir renk daha aldım BİM'den. Sadece serin yerde bakmanız yeterli arkadaşlar. Yılbaşı çiçeği çok sıcağı sevmiyor. Çok fazla soruyorsunuz yılbaşı çiçeği bakımına. Şu sıralarda çok fazlaca geliyor. Marketlere, özellikle BİM'e çok fazla geldi. Rengarenk her rengi geldi. TEDİ'ye geliyor üst üste birkaç haftadır yılbaşı çiçeği. Bakın şöyle yeni aldıklarım da bunlar. Şu yavru ağzını aldım yeni olarak. Şöyle en sonda şunu aldım arkadaşlar. Sarı gibi görünüyor e, içindeki renk ama bilmiyorum, bakalım sürpriz artık açınca göreceğiz. İnşallah sarıdır diye ümit ediyorum. Sarı rengi çok seviyorum. Çok beğeniyorum. E, o renginde olmasını istedim. Bakalım artık nasip kısmet. Aldık artık hangi renk çıkarsa çıksın. Kabulümüz şöyle beyazım var bir de geçen senelerden. Yazın benim arkadaşlar bu yılbaşı çiçeğim kapalı balkonda duruyor. Ee, kuzey tarafında olan kapalı balkonumda duruyor. Bazen unutuyorum su vermeyi. Çünkü çok fazla zaten su istemiyor. Bolu'da da çok fazla hava sıcak olmadığı için çok aşırı sulamaya gerek duymuyorum. E, haftada bir defa suluyorum yazın. E, kışın ise böyle salonuma alıyorum arkadaşlar. Çünkü kapalı balko-, balkonda burada e, dondan zarar görebiliyor. Geçen sene görmüştü, zarar görmüştü. Yılbaşı çiçeklerin bunun da bir kısmı görmüştü ama E, tamamen e, zarar veremedi buna da çünkü hemen aldım. Diğerleri daha küçük olduğu için onlara daha fazla zarar verdi. E, dediğim gibi kışın da böyle salona alıyorum. Bu salonumda ne petek var ne soba yanıyor. Hiçbir şekilde e, ısıtmalı değil bu oda yani. Serin, soğuk bir odada kalıyor. Bol aydınlık burası arkadaşlar. Böyle bir iki saat güneş al, alabilir. Kışın güneşi seviyor çünkü yılbaşı çiçeği. Yazın çok fazla istemiyor ama kışın e, böyle bir iki saat dediğim gibi güneş almasında yarar var, fayda var. Böyle masamın üzerini e, süslüyor, salonumu süslüyor. Çok güzel bir şekilde de açtı maşallah. E, yaklaşık iki seneden fazla oldum ben bu saksıyı alalı. E, saksısını değiştirmedim. Bakalım gayet de güzel gidiyor. Belki üstüne gübre ilavesi yaparım. Saksısını değiştirmem. Bilemiyorum. Duruma göre bakacağım. Ama bu yeni aldığım yılbaşı çiçeklerinin saksısını geçen videomda da söylemiştim. Mart gibi değiştirmeyi düşünüyorum. Çünkü üzerinde tomurcukları, çiçekleri var arkadaşlar. Şimdi kökünü oynadığım zaman tomurcukları ve çiçekleri dökülebilir. O yüzden o yüzden birkaç ay daha bekleyecek böyle saksısında o tomurcukları da çiçek açsın, tamamen çiçekleri geçsin. Daha sonrasında bir büyük saksıya alacağım her iki yılbaşı çiçeğimi de inşallah. Arada böyle bolca gübre ve gübre şerbeti verebilirsiniz. Bu da bütün çiçeklerin hoşuna gidiyor arkadaşlar. Sormak istedikleriniz ya da önerileriniz olursa yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bolu'dan sevgiler, selamlar hepinize.